Arkadaşlar, abiler, selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar, abiler. Kısa bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar, abiler. Ee, bundan yaklaşık iki sene önce rahmetli Hamdi Yaman amcamız o zaman sağda, ondan aldığımız kuşlardan Mersin'de mühendis bir abimize sahiplendirmiştik. Abimizin işleri çok yoğun olduğu için kuşlardan bir dört tane kadar azaltmak istiyor. Ee, ben de dedim bana kısa bir video çekersen abi kanalda yayınlarım. Kuşlar güzel kuşlar arkadaşlar. Bir tane de benim ee, abimize verdiğim bozkirli takkalı akkuyruklardan tane benekli takkalı akkuyruklar vardı arkadaşlar. Ee, eski takipçiler bilir. Ee, Faruk amcamızla izlediğimiz güzel atımlı bir bozkirli takkalı akkuyruk vardı. Onun babası oraya yollamıştım. Onun yavrularını da almış. Onları da koymuş. Ee, bilgilendirme amaçlı e, bu videoyu çekiyorum. Ee, ben de arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen olursa güzel kuşlar. Abimizin e, telefon numarasını başlığa koyacağım. Mersin'de e, gönderim illaki yapacak arkadaşlar. Kuşlar da biraz sonra yayında e, izleyin. E, almak isteyen olursa sahiplenip alabilirler arkadaşlar, abiler. Kendinize iyi bakın. <coughs> Tekrardan güzel bir e, sağlıklı, mutlu, hayırlı Ramazanlar geçirmeniz dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi günler. Ben bu videoyu Caner Doğan arkadaşımızın adına çekiyorum. Bu benim güvercinlerimi e, boz bu dumanlı benekli rahmetli Hamdi Yaman'ın kuşu Caner Doğan bana sahiplendirmişti. E, bu bozkirli erkekte Ankara'da bir ünlü bir abimizin kuşu, ayağında da markası var. Diğer beyaz bu boz akkuyruk Caner Doğan'ın e, kuşlarının babası bir şey vardı. Bozkirli takkalı akkuyruk onun yavrusu ve güzel oynuyor bunlar. E, bu bozla dumanlının eşi. Bunların hepsini e, sahiplendireceğim. Çünkü benim kuşlara bakmaya zamanım yok. İşe gidiyorum. Erkenden geç saatte de geliyorum. O yüzden bu kuşlarımı sahiplendirmek istiyorum. Alanlar e, şey yapmaz. Kuşların hepsi iyi oynadı. Altları da iyi çalışıyor. İyi günler diliyorum.